Bizi birlikte görmek istersin.
Umarım videoya like atmayı seversin.
Az kill alırsak biliyorum söversin.
Umarım sevdiğin insanları anlamayı denersin. Bayağı iyiydi bu, bayağı iyiydi bu. Bak buraları kesmeyeceksin değil mi? Merhaba oyun severler.
Merhaba canlarım.
Bugün sizlerin karşısında. Burada bir terslik oldu. Sen de devam et.
Sen girince ben hiç çaktırmadım, devam ettim, adam var. Silah reloadluyorum, sıkabilirsin konteynerların üstünde.
Gördün.
Tam bir zıpıldak, bak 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 aga be.
Evet.
Aşkım bu arada killini çalmış gibi asla düşünme, vallahi reload eder etmez sıktım. Hayatım önümden çok fazla ses geliyor. Elimde ağır bir silah yok, bana desteğe gel. Büyük ihtimalle birbirlerini yiyorlar derken Allah'ım şunun tatlılığına bakar mısın? Bak konteynerin üstüne çıkmış. Abi diyor ben diyor kill alacağım diyor. Bu arada çok vurdum ama öldükten sonra bitmedi. Bak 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 bak, hangar delikanlısı da geldi. Zaten Nova'ya atlıyorsan bir şu hangara pusanlar, iki de evlerin çatısında bekleyenlere bayılıyorum. Bu arada orada mevzular dönüyor. Sen hayırdır kill mi çekiyorsun? Ne yapıyorsun karıcığım?
Yok ben daha bir şey yapmadım da.
Gel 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 gel, ayak sesleri çok yakınımda.
Evet üstündeyim ben senin.
Gel gel, canım yok, gel.
Bas.
Allah zıpırdağa bak. Gımıl gımıl şerefsiz. Bu arada aşkım suda adamlar olabilir. Dikkat et, her zaman onu da kullanıyorlar. Ben bunun lootuna ufak bir bakıyorum.
Sudan çekiyorum.
Oo, çekiyorsun sudaki killeri, iyisin ha.
Tabii.
Bakın bu arada işaret fişeği buldum. Hadi iyisin, kas gücümü sana atacağım ha. Bir kit dönüyorum bu arada, bu su kimin? Allah, İloş'u çekmeyi unutmuş, şu daha burada bak mis gibi kill yatıyormuş.
Ben şu geminin yanındakini alıyorum.
Al hayatım, çek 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 çek. Böyle kaçmak yok kardeşim. Nova'ya atladıysan ölene kadar burada kalacaksın. Allah seni kahretmesin. Loot için gittin oradan oraya yüzüyorsun değil mi?
Loot'un köpeği olmuşuz.
Allah'ın belası. Burası artık temiz. Bin de gidelim. Hayatım buralarda da kimse yok ama bayağı bir kasıyor yani. Neyse biz girelim köprüden Poçinki Rozhok falan bakalım artık.
Araba sesi.
Aha araba sesi. Sık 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 sık.
Arkamda. Sen benimsin.
Bak bak bak. Allah senin belanı vermesin.
Ay.
Aşağı atladı öldü.
La adamın sakın adına bakma.
Allah senin belanı vermesin. Nickname'inden belliymiş zaten nasıl bir adam oyuncu olduğu. O yüzden hiç burayı geçelim. Loot'unu çalıp gidelim aşkım. Hadi gidelim.
Aa bunu Lambo yapsana.
Hemen Lambo geliyor. Bizde bütün arabalar emrinize amade abi hanım.
Oo. Gali Gali Tokyo.
Aşkım bu arada Lambo da en hızlısı ha. Ben sana söyleyeyim.
Çok iyi be.
Diğerlerinden çok çok daha hızlı.
Evet. Evet. Dama bile çıkıyor aşkım. O kadar iyi. Aşkım solda bir McLaren var. Bak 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 bak. Burada biz o kadar fight'tan çıkalım. Siz loot'u ye baba ye baba. Aşkım iki tane araç var. Çok kalabalık olabilirler. Dikkat et. Soldan çıkıyorum. Aha. Bak bir de sarı giymiş. En sevdiğim renk. Aşkım sağdan bak.
Gördüm.
Soldan darlıyorum. Tam bir rotasyon atacağım. Aşkım çektin mi kili?
Hayır.
Aa.
Ah sende.
Hına. Aşkım Mehmet resmen bana ölmek istedi. Ben sana söyleyeyim.
Gerçekten.
Ve burada da bir ekmeğimiz var. Onu da çektim hemen. Resmen senden çalmış gibi oldum. Kusura bakma Mehmet'i.
Canın sağ olsun.
Karı alıyorum. Karı çok severim. Yani karım, senden bahsediyorum. Senden. Rozhok tepesine geçiyorum. Toki'de kimse yok.
Solda adam, sol arka.
Nerede adam?
School'un arkasında.
Nasıl ya? İlk binanın arkasında mı?
Burada sağ. Evet.
Bir gidelim bakalım. Bir kişi mi gördün? Daha kalabalık olabilir de dikkat et derken Allah!
Allah! Bak bende.
İn lan aşağı!
Bak çekiyorum.
Yat lan aşağı! Bak kaçıyor bak. Bak kaçabileceğini sanıyor bizim spreyimizden bak. Aşkım bu arada iki kili çok güzel çektin. Gerçekten senden çaldığım killden o kadar pişman oldum ki şu anda.
O yüzden canın sağ olsun diyorum canım. O yüzden canın sağ olsun diyorum canım.
Vallahi güzel çalıyorsun çalabildiğin kadar. Hazır gelmişken işaret fişeğinde yapıştırdım gelsin. Ben bu killeri çekme konusunda düşünmeyelim diyorum. Zaten adam kaldırma olduğu için bunların arkadaşı varsa bir şekilde geri kaldırır. Ahmetciğim dikkat et kendine kardeşim. Allah aşkım Rozhok'tan sesler geliyor, ben gidiyorum.
Ses Rozhok Tepesi.
Bebeğim yetişmeye çalış bana, vallahi gidiyorum.
Ha, school'da ses var.
Aşkım oraya gelemem şu an, Rozhok'ta fena fight dönüyor, killeri kaçıramam.
Beni burada tek mi bırakacaksın?
Tek bırakıyorum, sen halledersin. Aha! Burası çok karışık. Bir kişi gitti, Mehmet gitti. Allah! Orada da adamlar var. Fight diyor bunlar. Bebeğim lütfen ölme. Her taraf adam, her taraf.
Ha, adamı göremiyorum.
İki kişi gitti burada. Oradan bir kişi düştü. Onu çekmeye çalışacağım.
Artık gel.
Bir tane vurdum, arkadaşı geldi. Kaldırmaya çalışıyor. Onu da düşürdüm aşkım. Sen şu an iyi misin?
Lan gel artık. Ses var. İki kişi en az.
Ya geleceğim geleceğim. Bir saniye bekle, şu killeri çaldırmayayım.
Birini gördüm. Çektim, sana bakıyorlar.
Killeri çekecekler. Helal olsun sana. Sen devam et çalışmaya.
Çatıda dönüp baksana artık.
Aşkım geleceğim. Şunların kilini çekeyim, döneceğim sana ya. Niye panik yapıyorsun ya?
Sana bakıyor.
Ben buradayım. Aha gördüm. Kabak gibi açıkta bekliyorlar orada. Lan siz benim karımı korkutmaya utanmıyor musunuz? Ahlaksızlar.
Aldın aşko.
Tertemiz bebeğim. Rahat ol. Oy, bir anda 6 kill aldık ha.
Lan ne oldu az önce böyle?
4 ben buradan, 2 oradan. Allah.
Sen kaç?
Hemen şu işaret şeyine gidiyorum. Hayatımda böyle tatlı kill toplamadım.
Lan ne güzeldi be.
Şu işaret şeyine bakayım, sonra tüm düşürdüklerimin lootuna bakabiliriz. Sen Skull'u lootla istersen.
Groza MK var. Yani Groza'yı almazsam olmaz.
1 TL farkla lootunuzu büyütmek ister misiniz?
Evet, 1 TL verip AWM almak isterim vallahi şu anda. Kaldırma yerlerine bir bakalım. Belki şu düşürdüğüm iki kişilik takım kaldırmaya falan gider bir kendini. Aşkım bak bunların üçüncüsü burada.
Şunu çekeyim.
Bak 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 bak.
Lan keşke bıraksaydım, o kaldırsaydı be.
Bak. Hela iki kill daha aldık. Allah seni kahretmesin.
İyi ki elimde silah var ha.
Beleş kili güzelim kili kaçırdık ya.
Gerçekten ya.
Aşkım bu kaldırma bölgesinde kimse yok. Galiba tek adamı öldürdük. Bence şuradaki airdrop'a gidelim. Senin de kaskın zırhın 3 olsun. Aşkım burada bir motosiklet durmuş. Dikkatli olalım. Bir de kill alınmış.
Lan adamlar ölmüş.
Aa karşıda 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 bak. Kelebeğe bak bak. Motosikletinle kaçacak lan. Nereye gidiyorsun? Lan öyle bırakırlar mı adamı manyak? Adam suya doğru motor sürüyor ya.
Sabahtan beri kill alıyor bu.
Sabahtan beri kill alan adam artık yaşamıyor hayatım. Yine de bitirmeyelim. Belki arkadaşı gelir. Ne çıktı airdrop'tan?
Aşkım beli değil beri.
Hemen bu kill'i çekiyorum hayatım. Bu saate kadar gelmeyen adamın anat. Oruç olduğumu hatırlarım. Şu düşürdüklerimin lootuna hemen hızlıca bakalım. Sayısı 15'e çıktı. Birileri birilerini kaldırdı. Hemen kalan yerlere gitmemiz lazım. Çabuk bak lootlara.
Gel çabuk. <laughs> Gerçekten bebeğin miyim?
Çabukla da dalga geçmezsin ha. Çabuk ha çabuk ya. Aa bak sıkıyorlar. Boşuna çabuk demedim sana. Gel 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 hemen bir kalkan kur. Ben adamlara sıkıyorum.
Çabuk kuruyor.
Bak çabukla dalga geçeceğine kalkanın arkasına geç. İki tanesi sağda, bir tanesi solda. Birbirlerini kaldırdılar. Ben gel hemen şu soldaki rotasyonla üstteki tepeye alalım. Aşkım şu McLaren'in tekerleğini alayım. Bunlar göstermiyor. Alan geldiğinde bununla kaçacaklar.
Sık.
Aa, göremedim bebeğim, ne tarafta? Tamam sen çalışmaya devam et. Ben taktiği yaptım büyük ihtimalle. Dediğim gibi bunlar göstermeden kaçacak derken Allah belanı vermesin. Ne güzel tuttun karı öyle. Aşkım kaçıyorlar kaçıyorlar.
Aa açıkta.
Hemen şu açıktakine sık. Açıktakine sık. Groza sprey baba. Groza'dan kaçış yok. Kalkan kurdu kalkan kurdu. Bebeğim ben diğer buggy'yi alıp senin yanına geliyorum. Sen o adamı gördüğün anda darla. İçeriye de sıkabilirsin. Kimseye nefes aldırma, bana sıkmasın. Bak bana bakıyor. Bana bakıyor. Sık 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 sık.
Çektim.
İşte bu be. Helal sana karıma be. Geliyorum şu an seni almaya. Hadi gidelim bebeğim.
Hadi ben sür. Sen sür.
Çekil ben süreyim.
Hayır sen sür.
Çekil. Aşkım ben süreyim zaten.
Tamam oğlum sen sürsene.
Çekil ha. Şimdi taktiği söylüyorum. Şu düşürdüğümüz adamı bitirelim. Alana girelim. İnşallah üzerimize gelirler. Evet çek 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 çek. Mükemmelsin. Bebeğim sana bir şey söyleyeyim mi? Alana girersek bunlar bizden kaçar. Burada bekleyelim onların gelişini diyorum ya.
Tamam.
Aha geliyor.
Geliyorum McLaren'a.
McLaren geliyor geliyor. Bak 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 tekerlekleri yok bak. Hızlı gidemiyorlar bak, kaçamıyorlar bak, Allah'ın belaları. Sık aşkım sık, direkt McLaren'a sık. McLaren'a sık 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 sık.
Lan yapamayacağız. Gitti gitti. Oo, son mermi.
Helal sana be.
Hocam böyle indirirler işte adamı.
Aferin lan.
Taktik her zaman tutar, taktik yapmaya bayılırım.
Çok iyi, çok iyi.
Son 4 kişi. Bu arada alana da girmemiz lazım. Taktik yapacağız diye az kalsın alanı ölüyorduk yani.
Lan bas, ölüyormuşum ya ben.
İyi ki bir de sıkamadılar. Bu arada tekeri patlatmasak kesin kaçarlardı.
Kaçardı, son mermim değdi.
Hayatım bence buradan devam edelim. Alanı güzel görebileceğimiz iyi bir konum. Bir ağrı kesici döneceğim ben. Sen yukarıya çık, kafana göre takıl, etrafı kes. Aha bir adam gördüm açık köprünün karşısında bak. Bak kaçıyor bak, Allah'ım kıpır kıpır. Lan nereye gittiğini sanıyorsun Kaan'cım? Kaan'cım keşke ismindeki sayı bir numara düşük olsaydı be. Kusura bakma, seni ufak ufak çekeceğim Kaan'cım. Oyunun sonuna geldik çünkü artık kimseye fırsat veremem. Kendine iyi bak.
Bay bay.
Geliyor ve seni gördüm. Mantarın içinde bir tane birisi var. Yan pencerede şu an bir gösterdi bana ama sıksam mı sıkmasam mı emin değilim. Hafiften yaklaşalım, bir de alana bakalım. Evet, alan hala bu tarafı içeriyor. Şöyle yavaştan yaklaşmamız gereken bir konuma geçelim.
Gösteriyor mantar.
Görmüyorum ben, sadece elini görüyorum. O ne?
7.
Adam bir koydu direkt headshot. Ben sadece elini görüyordum. Nasıl vurdu bana oradan?
Merdiven sol altı vuruyor, yukarıda da var. Ya tüm mantarı kullanıyor şu an.
Aa, iki kişi o zaman bunlar.
En az 2.
En az iki ise üç kişi de olabilirler.
Sol alt gösteriyor.
Dikkatli olalım. Gördüm. Gördüm senin o güzel kafanı çakal.
Helal.
O kafanı aldım aşkım.
Basalım mı?
Çok uzak, neyle basacağız? Araç da dışarıda. Şu an onlara basmak çok mantıklı gelmedi bana ama böyle yavaş yavaş kasklarını ala ala bezdirelim onları. Baksana düştükten sonra asla göstermedi derken bu ne? Solumdan başkası sıktı tepede. Bak bak 335'te yatıyor, beni görüyor bak. Bak beni istiyor bak, tuttu body'yi. Bakar mısın kıpır kıpır oldu body'yi yedikten sonra.
Nerede?
Aşkım solda tepede 340'taki kayanın arkasındaki büyük kayanın arkasında adam bana sıktı.
Hangi kaya?
Daha nasıl anlatayım?
Ha, bir sürü kaya var orada.
Bebeğim ben airdrop'a doğru geçiyorum. İkisinin tam arasına gireceğim. Sen rahatlıkla keklersin onları. Bak kaya gösteriyor.
Ay benim canım bitti.
Ay aşkım kayayı artık fark etmişsindir hangi kaya olduğunu.
Ben öldüm öldüm dirildim. Ettim.
Küçük kayaya geçti bu arada, yatıyor. Hala mantara çok dikkat etmemiz lazım. Bunu alırsak çok rahatlarız. 2'ye vs 2 kalırız. Bu arada alanda değiliz. Soldaki de alanda değil ama mantar alana çok yakın. Bak bakar mısın, alana girecek. Tuttu body'yi. Aşkım kalkan dikmesi indiriyordum onu.
Lan bu killeri alırsak ne oluyor?
Vallahi ne olacağını bilmiyorum ama mantar çok fena darlıyor bizi şu anda.
Söylemiyorum. Ben karşıya geçiyorum sudan artık.
Karşıdan sen geç, ben seni koruyacağım sıkan olursa. Bu arada kalkanın orada, aa, mantarın birisi gitti benim kilimi çaldı ya.
Lan kill gitti be!
Allah seni kahretmesin, gitti kilimi çaldı ya. Lan oraya kadar nasıl gittin? Ben de geliyorum bu arada sudan. Alan dışında kalmayalım.
Gel ben seni korurum.
Oy, iyi sıkıyorlar aşkım, bu nasıl koruma? Bir şekilde sağlı sollu ayrılmış durumdalar. Ama şu an ikimiz de alandayız, en azından daha rahat olacağını düşünüyorum. Ben de geliyorum.
Gel.
Hayatım koru beni, çıkacağım derken adam bana sıkıyor. Bu nasıl korumak?
Lan gelsene artık.
Tepedekine sık, tepedekine lan, gelemiyorum. Adam sıkıyor diyorum sana. Allah'ım suda boğulacağım.
Gördüm adamı. Hadi gel.
Aşkım sık sen, düşür bir şey yap, ben gelemiyorum lan.
Tamam sıkıyorum.
Niye çıkamıyorum yukarıya bir türlü?
Lan çıksana artık.
Aşkım çıkılmıyor, Allah kahretmesin. Ha çıktım çıktım, dur. Şimdi şuradan çıkacağım. Şu soldaki tepedekini tut sen, gerisi basit olacak. Bu arada gerçekten çıkılmıyor buradan. Sen nasıl çıktın?
Aşkım gelsene artık. Neyi başaramadın ya?
Lan çıkamıyorum diyorum yukarıya, çıkamıyorum.
Oğlum hakikaten bak.
Aşkım şuradan çıkmayı mı denedin sen, ne yaptın?
Ya nasıl göstereyim? Adama mı bakayım, nasıl çıkacağını mı göstereyim?
Abi ben çıkamıyorum ki. Adama bak sen, adama bak. Ne bana bakıyorsun, yine düştüm.
Ya gördüm adamı.
Vur aşkım adamı gördüysen vur. Ne bakıyorsun, helal sana.
Aldım.
Allah'ım alan dışından da gelemiyorum. Alan çok vuruyor.
Lan çıksana artık, adamı aldım diyorum sana ya.
Lan çıkamıyorum diyorum, çıkamıyorum diyorum. Bir tane adam kalmadı, vur gitsin ya.
Ölüyorum bak, çıkamazsam kalkamam.
Vuruyorum, vurdum. Senin düşürdüğüne vurdum. Hangisi kaldı?
Ne bileyim ben hangisi kaldı.
Aşkım sık gitsin, hangisi kaldı ne demek ne bileyim ya.
Kaç kişi?
Allah'ım buradan da çıkamıyorum. Çıkacak mıyım lan yoksa?
Lan çıksana artık.
Vallahi çıktım. Vallahi çıktım, başardım, sonunda yukarıdayım.
Tamam bu kaldı.
Sonunda adam sisin orada mı? Tarafta.
Lan çektim adamı, çektim. Sen gelsene bu tarafa artık.
Aşkım nerede adam?
Ha ellemiyorum, sen bul.
Aşkım nasıl ellemiyorum, adamın yerini söyle.
Ya karışmıyorum, bu nedir ya?
Sisin orada mıydı?
Daha yukarı çıkamıyorsun ya.
Ya aşkım Allah seni kahretmesin, söylesene adamın yerini, öleceğim.
Buldun mu adamın yerini?
Adam ağacın arkasındaymış.
Hayatta dokunmuyorum ha.
Allah seni kahretmesin. Bak bak canım da yok. Bir saniye bir kit döneyim. Yani şu an beni böyle bıraktın ya. Beni böyle çaresiz bıraktın ya canım yokken.
Hadi. Bu nedir ya?
Ulan bu kili senin için almazsam adam değilim. Bu kili senin için bulmazsam adam değilim.
Helal!
Baş bırak.
La Foudre bra.
18 kill kardeşim.
Maalesef 12K.
Tabii ki Omen Squad.
Duo man squad.
Sudan çıkmış balık gibiyim.
O bir kilo alacak.
Puh. 4000 küsür hasarla ve 30 kill'le bence çok tatlı bir oyundu. Sudan çıktığım anda gerçekten hakkını verdim diye düşünüyorum oyunun. Aşkım sen şu hasarları bir toplar mısın? Kaç ediyor?
9, 18, 18 yapıyor. 1 çıkar. 9, 9 gibi yapıyorum.
Like atıp abone olmayı lütfen unutmayın.
17, 7, 1 cepte 4, 47,
Bir sonraki videoda yine bizim burada olmamızı istiyorsanız lütfen yorumlarda belirtin ve Instagram'dan bizi takip edebilirsiniz.
2 oradan olsun. 247, 4447 mi? Söylesene bir 4447 mi? Ciddi soruyorum.
4447 nasıl olsun hayatım? Bu mantıklı mı sence 4447?
Niye kaç?
Yani affede ikisini toplayınca 4200 küsür bir şey diyor. 400'ü nasıl buldun?
Vallahi öyle buldum lan.
Nasıl buldun lan?
Bak. 9, 8 daha. 17. 1 cepte.
Heh.
4 daha. 4 etti ya bir cepte.
Tamam.
4 7 etti. 4 7 47.
47 evet.
5 7 daha 12.
Evet.
Ha.